Yok yok yok, bye bye.
Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır.
Amına koyayım.
Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Dur! MC Sima.
Sen de gel.
Ananı
Ortada mı kaldın? Gibi bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır.
Daha öldü.
Sesin gelmiyor.
Amına. Ya amına koyayım bana ya.
-5 yardım.
Mark diyemiyorum ki, markım yok.
Bak bak.
Bu genç kim?
Ben girdim, haritanın altına düştüm amına koyayım, gidiyorum.
-5.
Mark ver. Mark ver.
Kardeşim. Merhaba kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz?
Bana boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin. Bak o sözler sahteymiş, aşkın da yalanmış senin. İki günlük dünya koş onlar kölen olsun hadi.
Bir şey bir kayıt. Ananı s**. Kayıt altına alsam amına koyayım.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüler bu sabah yapılan bir roket fırlatmasında kaydedildi. Jeff Bezos'un Blue Origin uzay şirketine ait New Shepard roketinin boosterında fırlatmadan 64 saniye sonra beklenmedik bir arıza meydana geldi. Ve çok kısa bir süre sonra üst tarafta insanları taşımak üzere tasarlanmış olan kapsül...
Ne?
Rifleman yok mu Rifleman?
Götü patladı.
Şu an önünüz temiz, koşabilirsiniz.
Geldim de mermim kutum falan vardı bana ya. Hadi bir şeyin olsun.
Bende füze var.
Evet.
Onu bana bir soksan neyse.
Şu an sana bakıyorum.
Adamı King Penguin'e çevirdi ya.
Beni niye sevmedin? Kim var kim gönlünde?
Ne yapan mühendisin amına koyayım ya. Bu ne ya?
Lan orospu diye mi çıkacak ama o nasıl bir laf lan?
La bu Polat Alemdar abi ölmüyor.
Oo.
Duymuyorum hiçbir şey ya.
Sıkıntı küçük.
Ne duymayacak
Oğlum Marksman almışsın, duysan ne yapacaksın amına koyayım.
Düşüyorum da sizi kaldıramam, çok piyade var.
Al beni rüzgar götür yare, dumanlıdır başım.
Bu adam Joker mi?
Adam.
Abi bu Asterko.
Amına kapı zili gibi ötmeye başladı.
Korkudan cevap verdim amına koyayım.
Amına
Bakayım.
Mermi bırakmadın. Mermi bırakmadın. Avradınız.
Bazı gecelerde düşen rüya hayali.
Burada adam var, burada adam var. Vay amına koyayım.
Koca taşaklı ne yapıyorsun? Taşlarını yaladığım yuttu.
Sus lan sus.
Amına koyayım ne oluyor? Kardeşim sen de bir yana aşağı.
Bir kalmış amına koyayım. Ne?
Öyle
bir aracın önüne geç. Sonra aracın önüne geç. Arkanı dön kardeşim bir.
Ekmek.
Boyna galava, hada boyna galava.
Соседина, весь пух и прах, все на воле а в глаза бела пелена, красота пена бела, выжить кипит буйна голова, да моя яма. Два надреза потрещит, сочетает расправа, где в синей форме арава и железные оковы. Терпей буйна голова, да терпей буйна голова. Пряник да булава, суд в атланте дерево, мякиш хлеба, чай терпей буйна голова, да наломала конь трава. Буйна, буйна голова, заварила каши с маслом, расхлебали мусора. Два патрона, три пера, три прихлопа, два жмура.
İnmiyor. Bir dakika.
Beyler gidiyor musunuz?
Tamam, iniyorum.
Gelin beyler biz bandaj.
Anayın amı ne oluyor? Heli indirmiş dağın üstüne.
Son bir binsin çabuk.
Tamam.
Takılmış dilime bak, çıkmaz ki hiç aklımdan.